Ben L G S Hocam Form'dan Gökhan Hoca. İlkokul, ortaokul, lise soru ve yazılı çözümlerimiz devam etmektedir. Bugün dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularını çözeceğiz. Bizi takip ederek videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. A bölümümüzde soru çözümümüze başlayalım. Match the word with the pictures. Resimlerle kelimeleri eşleştiriniz. Bize verilen kelimelere bakıyoruz. Thriller, gerilim filmi, romantik, romantik film, aşkla ilgili filmler, drama, acıklı hüzünlü filmler, science fiction, bilim kurgu filmi, animation, animasyon filmi. Birinci görselimize baktığımızda burada kişinin yüz ifadesinden gerilim filmi izlediğini görüyoruz. Birinci boşluğumuza thriller yazıyoruz. İkinci görselimize baktığımızda görselimizde Titanic filmini görüyoruz. Titanic filmi bir dram filmidir. Acıklı bir filmdir. İkinci boşluğumuza drama yazıyoruz. Üçüncü resmimize baktığımızda görselimizin animasyon filmi olduğunu görüyoruz. Üçüncü görselimizin boşluğuna animation yazıyoruz. Dördüncü resmimize baktığımızda resmimizde uzayla ilgili bir görsel görüyoruz. Uzay filmini anlatan film türümüz science fiction. Dört numaralı boşluğumuza science fiction yazıyoruz. Bu bölümümüzün son resmine bakıyoruz. Görselimizde aşk filmi olduğunu görüyoruz. beş numaralı resmimizin altına romantik yazıyoruz. Son görselimizin altına İngilizcesini yazdıktan sonra A bölümümüzü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan B bölümüne geçiyoruz. Read the dialogue and answer the questions. Diyaloğu okuyun, sorulara cevap veriniz. Mehmet ve Mary arasında bir konuşma geçmektedir. Mehmet, let's watch Fast and Furious. Haydi Hızlı ve Öfkeli izleyelim. Mary, what kind of a movie is it? O ne tür bir film? Mehmet, it's an action movie. O bir aksiyon filmi. Mary, oh, I don't like action movies. Ben aksiyon filmlerini sevmiyorum. I think they are boring. Bence onlar sıkıcı. Mehmet, what about Hababam Sınıfı Uyanıyor? Hababam Sınıfı Uyanıyor'a ne dersin? Mary'nin cevabı, what is it about? O ne hakkında? Mehmet, it's about a comedy. Komedi filmi. Mary, sounds good. Kulağa iyi geliyor. I love comedy movies. Ben komedi filmlerini çok seviyorum. Birinci sorumuza bakıyoruz. What will they watch together? Onlar birlikte ne filmini izleyecek? Onların birlikte izleyeceği film Hababam Sınıfı Uyanıyor filmi. Çünkü Hababam Sınıfı Uyanıyor filmini Mary de sevmektedir. Birinci cümlemizin boşluğuna Hababam Sınıfı Uyanıyor yazıyoruz.
İkinci sorumuza bakıyoruz. Who doesn't like action movie? Kim aksiyon filmini sevmemektedir? Buradaki konuşmamızda aksiyon filmini sevmeyen kişi Mary. Cevabımız Mary olacaktır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. What type of movie is Fast and Furious? Hızlı ve Öfkeli filmi ne tür bir filmdir? Hızlı ve Öfkeli filmi yukarıda yazıyor. Mehmet, it's an action movie. Mehmet burada aksiyon filmi olduğunu söylüyor. üç numaralı sorumuzun cevabı it's an action movie. üç numaralı sorumuzu da cevapladıktan sonra B bölümünü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Look at the genres of films given and fill in the blanks. Verilen film türlerine bakınız ve boşlukları doldurunuz. Birinci sorumuz It's about love and marriage. Aşk ve evlilikle ilgili, aşk ve evlilikle ilgili olan filmler love story, aşk filmleri. Birinci boşluğumuza love story yazıyoruz. İkinci sorumuzu okuyoruz. It's about frightening and scary scenes. O korkunç sahnelerle ilgili, evet, korkunç sahnelerle ilgili olan filmimiz korku filmidir. Korku filminin İngilizcesi horror. İkinci boşluğumuza horror yazıyoruz. Üçüncü sorumuzu okuyoruz. It is about space and aliens. Uzay ve uzaylılarla ilgili, uzay ve uzaylılarla ilgili olan film türleri science fiction filmidir. Science fiction ifadesini üç numaralı boşluğumuza yazıyoruz. dört numaralı sorumuzu okuyoruz. It is about action and danger. Aksiyon ve tehlikeyle ilgilidir. Aksiyon ve tehlikeyle ilgili olan filmlerimiz action movie. dört numaralı boşluğumuza action movie yazıyoruz. Dördüncü sorumuzu da cevapladıktan sonra C bölümümüzü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan D bölümüne geçiyoruz. Match the pictures with the word. Kelimelerle resimleri eşleştiriniz. Birinci kelimemize bakıyoruz. Cycling, bisiklete binme. Fencing, eskrim sporu. Üçüncü kelimemiz scuba diving, tüple dalış demektir. Dördüncü kelimemiz snowboarding, snowboard yapma. Birinci görselimize baktığımızda burada kişinin tüple dalış yaptığını görüyoruz. Tüple dalış ifademiz scuba diving. Birinci resmimizin altına scuba diving yazıyoruz. İki numaralı resmimize baktığımızda görseldeki kişinin karda kaydığını görüyoruz. Bu resmimizin altına karda kaymak ifadesi olan snowboarding ifademizi yazıyoruz. Üçüncü resmimize baktığımızda bir spor dalı görüyoruz. Bu sporun adı eskrim. Eskrimin İngilizcesi fencing. Fencing ifademizi üç numaralı cümlemizin altına yazıyoruz. Bu bölümümüzde bulunan son resmimize bakıyoruz. Son resmimizde görseldeki kişinin bisiklete bindiğini görüyoruz. Bisiklete binmek ifadesi cycling. Bu resmimizin altına cycling yazıyoruz. Bu bölümümüzdeki son resmimizin altına İngilizcesini yazdıktan sonra bu bölümümüzü bitiriyoruz. E bölümümüze geçiyoruz.
Read and complete the text message with the given words. Verilen fiillerle mesajı okuyun ve tamamlayınız. Bize verilen aşağıdaki paragrafımızı okuyalım. Are you free on Saturday afternoon? Cumartesi öğleden sonra boş musun? Melike and I want to. Melike ve ben boşluk vermiş. Boşluktan sonra Mount Ağrı. Ağrı Dağı'nı izlemek istiyoruz gibi bir ifade bulmamız isteniyor. Buraya izlemek anlamına gelen watch fiilimizi yazıyoruz. Birinci boşluğumuzu doldurduktan sonra devam ediyoruz. I know you are keen on. Senin hevesli olduğunu biliyorum. Burada Mount Ağrı dediği için Ağrı Dağı ile ilgili buraya yazmamız gereken ifademiz climbing, tırmanma. Senin tırmanmaya hevesli olduğunu biliyorum. İkinci boşluğumuza climbing yazıyoruz. Do you want to boşluk vermiş us. Buraya getirmemiz gereken kelimemiz bize katılmak ister misin ifadesini veren attend fiilini buraya getiriyoruz. Üçüncü boşluğumuzda attend yazıyoruz. Üçüncü boşluğumuzu doldurduktan sonra soru çözümümüze devam ediyoruz. If yes, eğer evetse boşluk vermiş snack. Burada snack ifadesi atıştırmalık, atıştırmalık getir anlamına gelen grab fiilini dört numaralı boşluğumuza yazıyoruz. And boşluk vermiş for us at the movie theater. Movie theater'ın anlamı sinema demektir. beş numaralı boşluğumuza wait ifadesini yazıyoruz. If yes, grab snack. Eğer tamam diyorsan atıştırmalık getir and ve wait for us at the movie theater. Ve sinemada bizi bekle. beş numaralı boşluğumuzun da İngilizcesini yazdıktan sonra E bölümümüzü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Match the pictures with the words. Kelimelerle resimleri eşleştiriniz. Bize verilen kelimelere göz atalım. Waterfall, şelale, forest, orman, desert, çöl demektir. Bu ifademizi tatlıyla karıştırmayalım. Tatlı ifademizde iki tane S bulunmaktadır. Mountain, dağ, beach, sahil anlamına gelmektedir. Birinci görselimize baktığımızda çöl görüyoruz. Çöl ifademiz desert. Birinci boşluğumuza desert yazıyoruz. İki numaralı resmimize baktığımızda orman görüyoruz. Orman ifademizin İngilizcesi forest. İki numaralı resmimizin altına forest yazıyoruz. Sıradaki görselimize baktığımızda burada bir dağ görmekteyiz. Dağ ifadesinin İngilizcesi mountain. üç numaralı resmimizin altına mountain yazıyoruz. Bir sonraki görselimize baktığımızda şelale görüyoruz. Şelale ifadesinin İngilizcesi waterfall. Bu boşluğumuza waterfall yazıyoruz. Bu bölümümüzün son resmine baktığımızda bir kumsal sahil görüyoruz. Sahil ifadesinin İngilizcesi beach. beş numaralı resmimize beach yazıyoruz. Bu bölümümüzde bulunan son resmimizin de altına İngilizcesini yazdıktan sonra bu bölümümüzün soru çözümünü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz.
Put the words into correct order. Kelimeleri doğru sırasına göre yerleştiriniz. Birinci sorumuza bakıyoruz. Bize verilen kelimelerden bir soru cümlesi yapmamız isteniyor. Kelimelerimiz does, Murat, what time, get up, in the morning, bir de soru işareti verilmiş. Buradaki kelimelerden elde edeceğimiz soru ifadesi what time does Murat get up in the morning? Murat sabah saat kaçta kalkmaktadır? İki numaralı sorumuza bakıyoruz. Bize verilen kelimeler Melike, how, go, does, to, school ve bir soru işareti. Burada bizden soru cümlesi oluşturmamız istenmiş. Bize verilen kelimelerle oluşturacağımız soru ifadesi how does Melike go to school? Melike okula nasıl gitmektedir? üç numaralı cümlemize bakıyoruz. Bize verilen kelimeler you, how, brush, teeth, your, often, do ve soru işareti. Burada verilen kelimelerden bizden soru cümlesi oluşturmamız istenmiş. Buradaki kelimelerle oluşturacağımız soru ifadesi how often do you brush your teeth? Dişlerini ne sıklıkla fırçalamaktasın ifadesi olmaktadır. dört numaralı cümlemize bakıyoruz. Bize verilen kelimeler breakfast, do, you, in the morning, have ve soru işareti. Burada verilen kelimelerle bizden soru cümlesi yapmamız istenmiş. Bize verilen kelimelerle do you have breakfast in the morning? Sabah kahvaltı yapar mısın ifadesini elde ediyoruz. beş numaralı sorumuza bakıyoruz. Bize verilen kelimeler does, Bahar, when, her, check, emails ve soru işareti. Burada verilen kelimelerle soru cümlesi oluşturmamız istenmiş. Burada verilen kelimelerden when does Bahar check her emails? Bahar e-maillerini ne zaman kontrol etmektedir ifadesini elde ediyoruz. beş numaralı cümlemizin de İngilizcesini yazdıktan sonra bu bölümümüzü de bitirmiş bulunuyoruz. L G S Hocam Forum ekibi olarak yazılıya girecek bütün öğrencilere başarılar dileriz. Bizi takip ederek hem yazılı hem soru çözümlerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz.